Selamlar. Bugün Windows 11'in derinliklerine dalıyoruz ve belki de hiç duymadığınız, bilgisayarınızın performansını resmen uçurabilecek, gizli kalmış bir özelliği gün yüzüne çıkarıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ekranda gördüğünüz o rakam yanlış değil. Tam %80. Bu söz konusu gizli özellik sayesinde elde edilebilecek potansiyel performans artışının manşet rakamı. İnanılmaz bir iddia, değil mi? Peki ama bu işin aslı astarı ne? Bir an için düşünün. Bilgisayarınızda hiç bilmediğiniz adeta gizli bir turbo düğmesi var ve siz küçücük bir komutla bu düğmenin kilidini açıp makinenizi fark edilir derecede hızlandırıyorsunuz. İşte bugün konuşacağımız şey tam olarak bu. Hadi gelin ilk olarak bu akıl almaz rakamların tam olarak ne anlama geldiğine ve nereden çıktığına daha yakından bir bakalım. Şimdi burası gerçekten çok ilginç. Microsoft'un kendi verileri bunlar. Bakın, bu özellik sadece dosya erişim hızını %80 gibi devasa bir oranda arttırmakla kalmıyor. Hepsi bu değil. Aynı zamanda işlemci yükünü de %45 oranında azaltıyor. Yani hem daha hızlısınız hem de bilgisayarınız daha az yoruluyor. Harika bir kombinasyon. Peki bu sihir gibi görünen özellik nereden çıktı da geldi bilgisayarımıza kondu? Gelin hikayenin kökenine, yani her şeyin başladığı sunucu dünyasına kısa bir yolculuk yapalım. Her şey aslında Microsoft'un bu özelliği resmi olarak Windows Server 2025 için duyurmasıyla başlıyor. Sonra bir güncellemeyle bunu dağıtıyorlar. Ama asıl bomba ne biliyor musunuz? Meraklı kullanıcılar, yani topluluk, bu özelliğin aslında normal Windows 11'de de çalıştığını keşfediyor. Peki bu yerel NVMe desteği dediğimiz şey ne anlama geliyor? Şöyle düşünün. Normalde verileriniz bir sürü ara sokağa, kırmızı ışığa takılarak hedefine ulaşıyor. Bu özellikse verilerinize özel, bomboş bir süper otoyol açıyor. E hal böyle olunca hız kaçınılmaz oluyor tabii. Bu özelliğe ne kadar güçlü olduğunu anlamak için şu rakama bir bakın. 10 milyon. Microsoft'un kendi profesyonel testlerinde tek bir disk saniyede 10 milyondan fazla girdi çıktı işlemi yapıyor. Yani bu rakam gerçekten akıl almaz bir seviyede. Ve işte bütün olayın sırrı da tam olarak burada yatıyor. Windows 11 ve sunucular için olan Windows Server aslında aynı temel kod yapısını, yani aynı DNA'yı paylaşıyor. Bu yüzden de sunucular için geliştirilen bir özellik küçük bir dokunuşla bizim bilgisayarlarımızda da çalışabiliyor. Evet, teoriyi anladık. Şimdi gelelim en heyecanlı, en merak edilen kısma. Bu özelliği kendi bilgisayarımızda nasıl aktif hale getirebiliriz? Ama durun, bakın burası çok önemli. Kayıt defteriyle oynamak şakaya gelmez. Riskli olabilir. O yüzden ne yaparsanız yapın bir sonraki adıma geçmeden önce mutlaka ama mutlaka bir sistem geri yükleme noktası oluşturun. Önce güvenlik. Aslında işlem korkutucu görünse de çok basit. Sadece 4 adım var. PowerShell'i yönetici olarak aç, birazdan göstereceğim komutu yapıştır, Enter'a bas ve son olarak bilgisayarı yeniden başlat. İşte hepsi bu kadar.
İşte o meşhur sihirli komut da bu. Tabii ki bunu ezberlemenize ya da tek tek yazmanıza hiç gerek yok. Kopyalayıp yapıştırabilmeniz için bu komutu olduğu gibi videonun açıklama kısmına bırakıyorum, oradan almanız yeterli olacak. Tabii bu işin çalışması için birkaç temel şart var. Birincisi, Windows 11'in doğru sürümünde olmanız lazım. İkincisi ve en önemlisi, bilgisayarınızın kendi üreticisinin özel sürücülerini değil, Windows'un kendi standart NVMe sürücüsünü kullandığınızdan emin olmalısınız. Peki, her şeyi yaptık diyelim. Geldik en can alıcı soruya. Gerçekten işe yarıyor mu? Günlük kullanımda bizim için bir fark yaratıyor mu? Sadece biz değil, teknoloji dünyasından önemli isimler de bu farkı hissetmiş. Mesela bakın, Nvidia'nın Brezilya'daki teknik pazarlama müdürü bu değişikliğin bilgisayarını belirgin şekilde daha hızlı yaptığını söylüyor. Bu bayağı önemli bir yorum. Şimdi burada beklentileri doğru ayarlamak lazım. Sunucularda görülen o akıl almaz, rekor kıran artışları kendi bilgisayarınızda birebir görmeyi beklemeyin. Ama bu hiçbir faydası olmadığı anlamına gelmiyor. Aksine yaptığınız işe göre fark edebileceğiniz güzel iyileştirmeler sağlıyor. Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. En büyük faydayı nerede görüyorsunuz? Tabii ki diski en çok kullanan işlerde. Mesela oyun oynarken anlık takılmaların yani FPS düşüşlerinin azaldığını görebilirsiniz. Ya da video düzenlerken dosyaların daha hızlı yüklendiğini fark edebilirsiniz. Ama internette gezinmek gibi basit işlerde pek bir etki beklemeyin. Peki, tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde elimizde ne kalıyor? Gelin hep birlikte son karar verelim. Şöyle bir özet geçelim. Bu özellik gerçek, Microsoft tarafından geliştirilmiş ama bizim için henüz resmi değil. Özellikle oyuncuysanız veya içerik üretiyorsanız kesinlikle fark edilebilir bir hız artışı sunuyor. Açması çok kolay ama her zaman dediğimiz gibi sistem geri yükleme noktası alarak dikkatli olmakta fayda var. Ve kapanışı şu heyecan verici soruyla yapalım. Acaba bu gizli özellik Microsoft'un bir sonraki büyük işletim sistemi Windows 12'de standart olarak sunacağı performans yeniliklerinin bize bir göz kırpması olabilir mi? Ne dersiniz? Bunu bize zaman gösterecek.